Ukrayna-Rusya krizinde gergin bekleyiş sürüyor. Sınıra yüz bin asker ve binlerce mühimmat yığan Rusya'ya karşı A B D'de silah sevkiyatı yapıyor. Washington, Ukrayna'ya tonlarca askeri malzeme yardımında bulundu.
Ukrayna sınırında durum kritik. Savaş çanları çalarken silahlanmada hız kesmeden sürüyor. Rusya Ukrayna sınırına yüz binden fazla asker yığdı. Füze, tank ve zırhlı araçlar sevk etti. Rusya'nın olası saldırısına karşı Amerika Birleşik Devletleri de boş durmuyor. Ukrayna'ya askeri malzeme göndermeye devam ediyor. Washington, Kiev'e şu ana kadar seksen ton askeri yardım gönderdi. Beyaz Saray ayrıca ülkeye askeri yardımı genişletme kararı da aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin dışında İngiltere, Ukrayna'ya tank savar silahı, Kanada'da özel harekat askeri göndermişti.